Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir zombi oyunuyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Önceden oynamıştım, hatta belki bitirmişimdir. Şimdi devam edelim. Aa. Ne oluyor be? Oğlum siz kimsiniz lan? Sizi hepinizi yok edeceğiz. <laughs> Şu an galiba en kolay falan. Şu an bir şey yok. İlerleyen zamanlarda bayağı kavga falan olur. Çünkü oyun oynamıştım. Bre. Ses duyuyorsunuz mu? Bre. Zombiler böyle ses çıkarıyor mu be? Bre. Bu arada bayağı eskilerden oynamışım. Yani şeylerden. Bir yıl önce falan. Bir yıl önce falan buralarındaydım. Bitireli bir 5 ay falan oldu. İki kere falan bitirdim. Kilitli bir yere gelmişim. Sonra oyun kendiliğinden silinmiş. İki kere aynı şey oldu. Ben size çok fazla anlatmayayım oyunu. Maceralarda görürüz zaten. İlk bir 5-6 bölüm çok kolay. Hatta direkt ilk sezon bayağı kolay. Yani ikinci sezonda zorlanıyoruz. Burada buraya dokunamıyoruz. İkinciye bakabiliyoruz ama. Burası karanlık işte, karanlık. Daha eğlenceli olsun diye karanlık yapmışlar. İlk sezon bayağı kolay. Bir ben 3 değil de 2 sezonu ilk başladığımda hiç kaybetmeden bitirmiştim galiba. Bilmiyorum, ikinci sezonun bir yerine falan takıldım galiba. Arkadaşlar sesim biraz kötü, neden biliyor musunuz? Çünkü abone olup like atmanız için. Abone olup like atın, iyileşir.
Oğlum.
Ve şimdi devam ediyoruz.
Bunları koyar koymaz bir anda büyüyorlar. İksir falan atıyor galiba. <laughs> Büyücü abimiz. Ama oyunu baga soktum galiba. Zombi. Zombi. Restart diyelim. Hadi ya. Yine aynı şey oluyor. Ben şu zombileri çağırıp geleyim. Zombi kardeş. Ve arkadaşlar zombileri çağırıp geldim, geldiler. Hoş gelmediniz. Birader ayağın kırılmış, nasıl yürüyebiliyorsun? Birazcık mantık yürüt yani. <clears throat> Neyse. Şuraya da koyalım. Buraya şuraya gelmeden bitireceğim. Dördüncüye gelmeden bitireceğim. Hadi bakalım. Eğer bitirirsem abone olup like atacaksınız. Hepsini de öyle yaparsam abone olup iki katı. Yani 5 like atacağım. 5 çok oluyor. 4 like atacaksınız. Hadi bak. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hadi bakıyoruz. Şimdiden 5 dakika geçti ya. Daha ikinci bölümü bitirmedik. Heyecan bu arada daha başlamadı. Ya bir 5. bölümde falan edit yaparım herhalde. Ama güzel yanları olursa. Hiçbiri dördüncü şeye gelemeyecek. Gelemeyeceğiniz. Sırf abone ve like için getirttirmeyeceğim. Ayakları oraya değmeyecek. Üçüncü bölümde de üçüncü bölümcü üçüncüye değmez. Neyse. Üçüncüye geçtik. House, House evini koru diyor bana. Koruyacağız. Hadi bakalım.
Fark ettiyseniz 5. çimler gelmedi. 5. 4. 5. çimler. Bir dakika. Main menü. Bak 3.'ye giriyorum eminim. John Cena. 2000 paramız var. Bunda 3. şeye gelemeyecekler. Gelemeyeceksiniz lan. Gelemeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar buralar sıkıcı ama yine benim hile yapmadığımı garanti alın siz. Ondan göstereyim. Yaklaşma ya. Brains. Brains. Artık zombicem var. Brains. Brains. Galiba dördüncü geldiler. Vurun lan vurun. Siz aynı anda vuramıyorum. Oğlum bu şeyden sonra dördüncüye de gelemeyecekler. Bu saniyeden sonra. Ama şu anki bölüm geçerli. Diğer bölümler kesin gelirler. Uçarak gelirler. Bu arada cidden uçarak geldikleri var. Ya ben niye söylüyorum, gücü veriyorum ya. Heyecanı kaçıyor. Beşinciye de gelemeyecekler. Hadi bakalım. Gelemeyeceğiz. Eğer gelemezlerse bu videoyu 5 like yapıyoruz. Gelemeyecekler. Ama 5 like at. Gelemeyecekler zaten, ben ne yaşıyorum. Eğer 6.'ya gelemezlerse 6 like atsın. 6. Ama kesin geliyorlar. Bir şeyler yapayım şuraya kadar. Ulan hadi hadi. O bayrağı. Oğlum beyin bayrağı koymuşlar. Hadi gelemesinler ya. Şu an istesem engelleyebilirim ama ben daha korunaklı bir şeyle engellemek istiyorum. Bir dakika, 6 like mi geliyor? Eğer 7'ye gelmezse 7 like. <gasps> Gelemedi. Ama size 7 like atacak güç var mı bilmiyorum.
Hadi bakalım dördüncü levelde bitsin video. Dördüncü, beşinci geldi. Enteresan. Şuradan bak. Bunda üçüncüye gel, birinciye gelemeyecekler. İkinciye gelemeyecekler. Üçüncüye gelebilirler ya. Abartmayayım yani. Ya beyin. Ye sen şunu. Orada 7 like'ımı isterim, o kadar emek yaptım yani. Ama bunu zor bölümlerde yapmak istiyorum. Atmasanız da keyfiniz bilir. Bak kendi videoma diyorum, o kadar güzel olmadı. Emek falan da yok içinde. Çünkü çok kolay bölüm bunlar. Bunların birini kaybetsem zaten dünyanın en kötü kanalı olurum büyük ihtimalle. Dünyanın bak, Türkiye'nin de dünyanın. Zaten Türkiye'de çok iyi içerikler çeken var. Var. Şu an dördüncüye gelemediler fark ettiyseniz. Sen bir daha patates ye, bu ölür zaten. Sen bir daha. Sen de inadına inadına. Dörde gelme. Aa, hemen yedi. Bir şey olmaz. Hadi dörde kimse gelemedi şu an. Birazcık çok verin şunları ya. Oğlum benim de ne acelem var Allah Allah. Ya bunu da ya bunu da misafire şey yapmayalım. Yok neyse, bunu sana verelim. Sana yaprak verelim. Neyse arkadaşlar şöyle, ay dörde gelme, dörde gelme. Gelmedi, inanmıyorum. Gelemeyecek. Ayağa basmasın. Dikkat oraya. Basmadı. Basamayacaktı zaten. Patates yok mu ya misafirlere? İşte bizi öldürmeye çalışan misafirler. Siz de bilmiyorum.
Bir dakika, hala 4'e gelemediler ama büyük sıkıntıdayız. Gelebilirler. Gelemezler. Ama 5'e kesin geldiler. 3-4 tane geldiler 5'e. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle bir... Bundan sonra 5'e de gelemeyecekler. Hadi bakalım, gelemeyecekler. Eğer gelemezlerse yok. 6'ya gelemezlerse 8 like atsın. 6 bak, 6. Şurası. Birazcık büyük şey oldu. Ama gelemezler. Hadi 7 olmaz. Kesin gelirler. Tamam, 7 olsun. 7 olsun. 7, aa 7 şurası hemen. Ulan bir şeyler yapmam lazım. Gelme gelme gelme. Lan lütfen bizi sevmiyorsunuz. Gelmedi. Gelmedi. Dur, daha kimse gelmedi. Gelmedi. Orası 7. E oraya gidecek zaten. Şu an 7'de değil ki. E azıcık da olsun değmiyor. İnanmıyorum şu an. 8 like almaz be. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.